Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. Dünya rekoru kırmaya çalışacağız, evet. Sakız çiğnemede. Sakızları hemen kameraya göstereyim. Sakızlar var şurada.
Başlayalım mı?
Evet arkadaşlar.
Sizi bekletmek istemiyorum. Bir sürü sakız var. Hemen hepsini
Evet. Az şimdi dur. Getir. Siz aç.
hemen başlayalım.
elli bir tane de.
Az dur Musa, getir yaklaştır.
Dünya rekoru kırmaya çalışacağız.
Getir yaklaştır Mustafa. Tamam tamam tamam.
Evet, ilk sakız geliyor. Bir, iki,
İlk nazarlardan başla.
üç, dördüncü geliyor. Daha dörtteyken zorlanmaya başladı. Rekor olmayacak bence.
Altı.
Beş,
Altı.
Altı altı.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Hmm.
Bir ağzını gösterebilir misin? Sakız. Gerçekten çok büyük şu anda.
Wow! Bu da yedi bir tane.
Mal mısın ya?
Açıyorum.
Allah'ım.
On birinci geldi.
Niye değişik değişik hallere veriyor?
On iki.
On iki oldu.
Dünya rekoru kaç?
Dünya rekoruna yirmi iki sakız kaldı.
otuz dört.
İğrenç bir tat oldu şu anda. On üç, on üç, ver ver. Nazarları verin. Al uzaktan çek. Bekle göstereyim.
Bir daha gösterir misin?
Alo.
Kameraya yakınlaştırdım, bir daha göster.
Çok iğrenç.
Tele yapıştı şu anda.
Kaçıncı oldu?
On dört.
On dört. On dört.
Ben yiyeyim.
O on dört oldu.
On beş.
Ben ben yiyeyim.
Yedi yiyorum.
Ne yiyeceğim?
Ben de yiyorum.
On
Ama o yiyor. O Yiğit yedi.
Allah. Bana buldum.
On altı.
İki tane yedim oğlum. Yeme lan. O beş değil.
Yok. Sana aynen on dokuz. On altı.
on altı tane attı ağzına. Gösterir misin sakızı?
Aa, çok yeni ha.
<laughs>
On altı. On dokuz muydu? On dokuz.
yirmi oluyor hepsini at.
Yirmi üç olacak.
Abi bunları da yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
Yirmi üç var. Yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
otuz iki, otuz üç, otuz dört,
Var.
otuz beş, otuz altı, otuz yedi.
Otuz yedi bir dakika. Şeker patlaması hepsi bu.
Sessizlik lütfen.
Kameranın önünden çekilin.
Daha yemeyeceğim. Kesin yemeyeceğim.
Daha bir paket daha var lan ye.
Dört tane kaldı efendim. Evet.
Kapat. Bakayım.
Ah onu yersen.
Kaçtı? Otuz altı mıydı? Dünya rekoru kırdı galiba.
otuz yedi. otuz yedi. otuz yedi.
Kıramı onları yersen kıracaksın. Hepsini.
kırk olacak.
Şu
Dünya rekoru kaç?
kırk beş.
Oha!
Yersen onları.
otuz yedi.
Gerçekten kırıyor.
Kaç tane var elinde?
Al gösteriniz hadi.
otuz dokuz, kırk, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Göster kamera.
kırk dört, kırk beş. Aha şu ikisini de yersen. Dünya rekoru.
Hepsini yesin de bari.
Dünya rekoruna yaklaşacak.
He, tek
Sakızlar bitti mi hepsi?
Evet.
Tamam.
İki tane kaldı.
Aha, kırk beş arkadaşlar.
Say.
iki, dört, altı, yedi, Tane. otuz sekizde. Otuzlar bu şurada.
Bayıldı. Ha, gel ben sana al. Gel ben sana al.
Zıplama lan. Çocuk var arkanda.
Ben sana al.
Hmm. İnşallah yutacağım bunları da.
Yanıyor mu lan?
Yutacağım. Bir de yutacağım. kırk üç. Yutacağım.
Anda kırk beş.
Bunları yersen kırıyorsun. Dekale ediyor şu anda.
Sen iki tanesini de var.
Dünya rekoru geldi.
Rekor.
Ali!
Ali.
Ali! Ali!
Ali.
Ali!
Ali.
Ali!
Ali.
Ali!
Ali. Ali.
Sakızı göster.
Ali. Hepsini attım.
Bravo!
Sakız elinde tutar mısın?
Sıfır. Yere at yere.
Dünya rekoru kırın mı?
Kırdı.
Kırdın.
<laughs> Pislik.
He kırdı he he. Tükür tükür yere ser.
Oha!
O da neydi lan?
Ciğer gibi lan bu. Evet arkadaşlar, bağırsak gibi bağırsak çıktı içeride.
Aynı böbrek. Böbrek.
İç organ gibi resmen.
Az dur. Aha göstereyim. Arkadaşlar aha bunu ağzımda. Evirdim çevirdim. Başardım ama dünya rekorunu kırdım. Şu anda ağzım şerbet oldu resmen. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayalım ya. Abone olun arkadaşlar. Da sizin için başka challenge'lar da yapacağız.
He.
Şöyle gösterelim.
Allah!
Şöyle gösterelim.
Havaya havaya.
Şöyle. Bakın burada bir bağırsak şiş- ba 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 şuna ba ba ba.
Oha! Herkesin ağzına ver Ali bir de.
Ba ba. Yemek isteyen var mı?
Yemek isteyen mi? Bu bebek var baba.
Ben.
Bebeğe yedirelim hadi ağzını aç.
Tamam yeter.
Bakalım duvara yapışacak mı gelin.
Yeter yeter. Ali Atalay.
Atalardan camına.
Ali ya. Ali Atalay.
Yapışmadı arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Daha çok video istiyorsanız, daha çok izlenme istiyorsanız arkadaşlar lütfen daha daha güzel like, daha güzel yorum ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese güle güle, hoşça kalın arkadaşlar.